Arkadaşlar öksürüyorum, o yüzden siz rahatsız olmayın diye ses kapatacağım. Oğlum tavşana ne oldu la? Ney? Ha tamam, yangın sönmemiş. İyi iyi. Söndürme bak, söndürme seni var ya, seni var ya eşek seni. Evet, e, katılayım abi yazmış bu arada. İsterseniz siz de onunla onunla beraber yan yana olup biz de oyun oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, oynadığımızda video çekecek misin diye soru bir başlangıçta. Ben de tabii ki dedim. Yani çünkü niye olmasın yani. Çok fazla videoda gözükmek istemiştir kesin, yerim ben seni. Bu arada şey arkadaşlar, yani ben bu yıl başını yemin ederim hasta olarak geçirmek istemiyorum. Çünkü vallahi billahi çok fazla öksürüyorum. E, hatta biraz önce kola içtiğim için onu geri çıkardım. Yani öyle bir öksürüyorum ki gece, gecelere bile boğuyordu ama şimdi nasılsa iyiyim yani. Siz de bir geçmiş olsunlarınız dileyin aga yani. Biz de öyle boş boş mu kalacağız yani? Bu arada harbiden yani geçmiş olsun dileyin çünkü harbiden yani sevaba girersiniz. Ne diyor? Buldum tavşan ayağını diyor. Kürkte buldum. Tamam. Tamam. Tamam diyorum. Evet tamam. Oğlum bana mızrak mı çıkmış? Vuuu. Oğlum bize mızrak çıkmış. Neyse durun bakalım. Şey bu arada arkadaşlar artık birazcık zor video atacağım. Çünkü az önce de söyledim, hastayım. Ah be lan oğlum, çocuğa verirdik neyse. Artık birkaç günde zar zor video çekeceğim. Üzgünüm. Ha şey bu arada takipçimiz de umarım mutlu olur.
Harbiden. Yani şey, birazcık yorucu atacağım zaten öksüre öksüre. Bunu bile arkada, uy canım teşekkürler. Kürk veriyor, dur bekle. Ben de şunları bırakayım. Çocuk çalmaz. Da ben ona yardım edeyim. Ne demiş? Göze koydum diyor. Kanka istiyorsun diyorum da yani anlamadım. İstiyor mu? Aa bak iki tane bulmuşsun. Aferin lan. Aferin sana. Çocuk da erimiş kardeşim, kusura bakma yani o kadar çok elmas biriktiremiyorum. Çünkü e, kendimi sınıf almaktan durduramıyorum ya. Yani. O zamanlar ya yeni sınıf geliyor ya da yani ben de kendimi tutamıyorum. Yani. Oğlum lan size konuşa konuşa nefesim bitti la. Neyse evet, sana bugün uzun video atacağız. Ya lan buraya gerizekalı. Ana alana tavşan mı lan? Aa bir tane daha kurt kürkü bulduk. Hay şansa bari. üç evet. Abi on bir şey diyorsun da sen ne diyorsun anlamadım. Neyse. En son tavşan ayağını bulmuşsun. Bekle bakayım ben de alayım. Lan o lan lan ne saldırıyorsun gerizekalı. O morselleri bana versene lan. Pişt, pişt versene. Pişt, acıktım. Kurt. Kurt gibi oğlum kurt. Neyse onu boş ver. Ee, birazcık bize tavşan öldürüp ayak alalım da. İyi yapmışlar ha, harbiden iyi yapmışlar. Yani. Tavşanın kahverengi yaparak daha da çok şeffaflaştırmaları iyi olmuş da. Yani tavşanlar kurabiyelikten kaçmış gibi. <laughs> Vuu lan sese bağlı. Görüyorsunuz mu? Duydunuz mu arkadaşlar sesi? Vallahi billahi. Ne yaptın zannediyorsun lan sen? Kara köpek. Aman hiç kurtlara takılma. Ver lan. Ver onu kara köpek. Oğlum o tavşan ayak değil miydi ya? Yani o kadar çok e, Nubini Pizza'nın daha da çok salak olduğum için bu olabilir. E, evet ver lan şu çiğ etleri. Açayım. Açım beni bir kurt bile engelleyemez. Kurt yemeği bile beni doyurmadı. Evet.
Şey bu arada siz hani duymadıysanız videonun başında birazcık daldıysanız ben size yine söylerim arkadaşlar. Hastayım artık, videolar zor gelecek. Bu gerizekalı kurt bana musallat olmaz, evet. Yani bu, onu boş verelim zaten şimdi <clears throat> çekerken bile koşacağım diye korkuyorum yani valla. Oğlum tavşan ayağı niye bu? Tavşan ayak. Değişik ayak. Buradan iyi balta alalım. Lan iyi balta ee, şey kömür bırak lan o kumru. Kumru bırak. Kumruyu bırak. Yani buradan da iyi çuval alacağız tabii ki. Çünkü benim artık mızrağım var. Ne yapayım lan? Ay, çocuk yine yazmış. Kanal ilin, ilin ismi kanalının ismi ne? Lan gerizekalı. <laughs> Niye görmedin? Niye görmedin ya? Shorts'a bak dikkat etseydin sen de. Shorts'a dikkat etseydin yani. Abone oluyorsun, niye okumuyorsun? Ben seni anlamadım neyse. Ee, söyleyelim kanalın ismi ne? Roblox Hükümdarı Altre Official. Evet dedik. Evet. Kanalın ismi ne? Roblox Hükümdarı Altre Onu. Oğlum geyik bana geldi zannettim la. Ama bak şurada admin var. Şurada iki tane sıkışmış admin. Yardım edeyim mi? Yardım edeyim mi? <coughs> Ne oluyor lan bu? Lan şapşal geyik gel lan buraya. Hadi lan çabuk ol. Onu. Onu oldu. Tamam yapacağım diyor. Ne oluyor oğlum? Geyik buga girdi. Evet. Ne? Oğlum hayır hayır. Jumpscare. Oğlum. Yetişemiyorum artık. Bu niye çok hızlı? Bu ne oğlum? Onu. Gel hadi şükür. Şükür oğlum, geyik niye bu kadar çok hızlı?
Teşekkür diyor bandajı. Var mı diyorum da oğlum. Çocuk gittikçe körleşiyor gibi geliyor bana. Neyse bir şey olmaz. Açım. Açım. Pişt. Pişt. Lan. Yemek yap. Oğlum yemek yap. Acil yemek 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 isteğinde bulunuyor. Evet neyse. Ver lan. Açım. Açım. Öküz gibi açım. Öküz gibi açım. Açım. Ne tavşan ayakları da beyaz olsaydı yani yemin ederim biz bitmiştik harbi. Evet. Bu ne yapıyor lan? Evet. <laughs> Kesinlikle bunu yapıyorsun ve niye tavşan ayak çıktı oğlum, gerek yok. İkimiz de verdik. Benim kadar speedrun yapan varsa vallahi billahi şaşırırım da. Evet gördüğünüz gibi çuvala bile artık şunları böyle alacağım. Bakın koyalım şöyle. Bakın nasıl speedrun yapacağım. Gördünüz mü yani artık çuval e, algılayamıyor bile. Yani. Evet. Büyük ihtimal bu videoyu görünce de yorum yapacaksın. Lan sen niye arkadaşlar selam demiyorsun? Eşek seni, gel lan buraya. Gel lan buraya, seni tanısınlar. Seni tanısınlar. Seni tanısınlar. Evet seni tanısınlar. Lan gerizekalı mamut mu öldürdün? Bekle dur. Aman insan sık. Sen sık. Oo lan mamut indirdik iyi. Ya harbi lan. Çok iyi oynuyor. Helal lan. Vallahi billahi elinde senin kadar mamut öldüren yok. Piş. Piş lan. Piş. Piş. Piş diyelim. Dur piş. Arkadaşlar selam da oğlum neredesin? Haritada yok, bulamıyorum çocuğu. Çok komik yani, acayip çok komik. Ee, harita yok. Harita yok. Mesela durun, açlık barımızı bir dolduralım bakarız. Hadi bakalım. Baba boy. Yani benim kadar iyi diyen yok. Baba boy. <laughs> O garip ses efektleri bu arada benden çıkıyor arkadaşlar. Yani çok iyiyimdir. E, üzgünüm kanka, kaburgayı ben yedim de pişt. Pişt. Pişt dedim. Pişt. Pişt. Arkadaşlara selam da bakayım. Arkadaşlara selam da dedim. Arkadaşlara selam da dedim çocuğa.
Dedi. Selam. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, size selam diyor takipçimiz yani. Kralsın lan sen. Sen kralsın. Sen kralsın sen. Evet. E, şey. Çocuk hiç kurtarma. Ateşi fullleyelim kanka. Evet. Ne diyorsun bana? Kaç abonen var? Ee, saymadım da abone olayım diyorum da. Oğlum sen takipçim ben zannediyorum. Kaç abonen var? Abone olayım diyorum. Tamam bekle. altı yüz dört olması lazım. Evet, altı yüz dört. altı yüz dört dedim çocuğa. Şey, elin Nerf'ü bulursa büyük ihtimal getirir. Yayın açıyor musun? Ne? Hayır. Yayın açıyor musun demiş. Hayır. Hayır dedim. Günlük genel video açıyorum da arkadaşlar bir e, yayın açmayı da bir sızdıracağım yani sizi. Merak etmeyin. İyi soru sorun lan. Belki de bunu da sorarlar yorumlarda. Evet. Açsana diyor. Oradan iyi abone geliyor. Araştırıyorum. Araştırıyorum dedim ona. Araştırıyorum. Araştırıyorum. Evet oldu. Araştırıyorum. Kanka sen bana mesajın yani falan yazabilirsin. Resminde sen Türkiye vardı lan değil mi? Yani evet, bunun profilinde Türkiye vardı. <clears throat> Yani YouTube kanalımı biliyorsa bu bana yorum arttı kanka yani. Evet yani ne demişsin lan? Kare kare kare. Yo diyor. YouTube'ye YouTube'a YouTube'ye çekiyor çekiyor diyor. YouTube'ye yaz çıkıyor. Ben de sana dalga mı geçiyorum? Videodan sonra bakarım.
Videodan sonra bakarım dedi bana. Evet. Neyse artık yazmayı, yazışmayı e, bırakalım da bir biz de bir takılalım ha, ne dersin? Yani. Değil mi? Bir şey diyeyim mi? Harbiden bu çocuğa helal ha. Harbiden lan sana helal lan. Her şeyi de biliyor oğlum bu manyak. Tam diyor. Açsan yazarsın diyor. Açsan yazarsın dedim, tamam. Bakacağız. Ama ben bir tane ne? Tanıdın kes. Makineye at. Makineye diyor. Ben makineye atalım. Okey. Neyse en azından iyi balta var lan. Kötü iş verdin de bir şey olmaz. Bir şey olmaz neyse. Benim artık takipçim olacaksa her şeyi yapabilir. İstersen e, beni şu an öldürüp canlandırmayabilirsin yani. İstediğini yap koç. İstediğini yap vallahi. Kralsın sen. Kral lan bu. Bu kral. Harbi diyorum. Yani ilk defa <laughs> öyle bir şey yapıyorum bak sizin için arkadaşlar. Bu sadece e, yılbaşına bile devam edecek yani. İstediğinizi... Ne oluyor ne oluyor? Ne oldu lan eşek aylar? Tamam o eşek aylarına batır. Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor lan siz? Basis oldum hadi eyvallah. Ne oluyor oğlum? Ardı ardına dört tane kurt geldi peşime, ne oluyor lan? Harbiden yani daha gerizekalı gibi yani. Ne yaptım ben? Şey bu arada arkadaşlar oyun sanki daha da çok güncellenmiş. Yani geliştiriciler aceleye bir yapmıştı dün. Şimdi daha da iyi. Ne diyor? Tek hallederim derken tek hallederim. Saldırıya gelmedi. Oğlum niye gelmedi? Gerizekalı. Şey bir şey olmadı. Ee, şu anda bu kadar çok odun getirebildim. Ne diyor? Durdum. Hepsini diyor. Aferin sana. Al bak bu kadar topladım ben de. Ah oldu mu? Lan dur lan makineye atak. Şey bak şu yakıtı atalım şöyle ateşe. Tamam makineye dedim.
Oğlum nasıl on iki? Bu da az toplamışız ha. Hadi. Oo. Diyeceğim ben şu sesi sevdim ha. Şu an birazcık para toplayalım biz. Oğlum ne oluyor la? Uy, kurda saldırmış. Evet, sen ne yapıyorsun? Ha, hadi, hadi. Oğlum saldır. Eyvah, oğlum tam da nanayı yedik ya. Vuy. Yürü lan çabuk, tüm paranı ver. Tüm paranı ver. Tüm paranı ver çabuk. Oğlum ben niye onunla geliyorum lan? Ah bak şurada durayım, çocuk benden baksın. Evet, ne diyor? Yani hiçbir şey yazmamış. Tek hallederim. Açsan yazarsın diyor. Aha. Aha. Helal. Helal lan sana baba pro. Helal. Aferin sana. Aferin sana. Sen ne kadar iyi bir takipçim var. Aha hadi aç. Hediye. Ee, oğlum bana taş çıktı. Taş çıktı. Hediye bana versene lan. Pişt, pişt, bana versene. Al. Oğlum elin silahını bana verdin. Sağ ol. Sağ ol. Çok sağ ol. Teşekkürler de oğlum niye ben o zaman mızrak tutuyorum çok gereksiz neyse. Ee, o zaman bak şimdi şuraya bandaj getirelim. O bu. Tamam şimdi artık daha çok kolay ee, mücadele edebiliriz. Ana bana on şeker geldi. Niye on şeker? Baba bu. Kardeşim ee, boğazım geçsin diye biraz ekmek yiyorum, o yüzden arada e, ses yani videoda izleyince sen ses çıkmadığını duyabilirsin, kusura bakma. Lula bekle. Oğlum. Görüyor musunuz? Kafadan alıyorum tam gidiyor. Nuri al. Anladın, hediye verecek. Tamam kanka, zaten hediye verdi. Çok iyi belli yani, biliyoruz. <coughs> Evet, arada bir evet, öksürebiliyorum yani, bazen bilmeden çıkıyor. Senin kurt gibi açım. Ver lan dünyanın yiyeceğini ver. Ver. Ya tüm morselleri ver lan bana. Sana hediye veririm. Aferin adam. Neyse evet. Ee, şey bu arada arkadaşlar biraz önce de gördünüz, oralarda artık hediyelerimiz var. Arkadaşlar şu anda yakından mesafe etmek daha da çok kolay. Neredesin lavu? Aa bak orada. Oradasın. Ne yapıyorsun lan? Şey bu arada artık geyik daha da hızlı, o yüzden büyük ihtimal artık imkanı yok, kaçamayız. Gördün mü oğlum biraz önce yani çocuğu makinalı tüfek gibi kovaladım maşallah. O yüzden bu manyağı. Lan pişt, kürek var mı? Onu oğlum. Bekle dur. Fener, el fener çabuk. Çabuk lan tavuk kaç. Oğlum tavuk beyni, tavuk beyni kaç. M M iki derken M M biliyorum. M M ikiyi biliyorum. Çabuk lan kaçsana gerizekalı. Sen şimdi nana yemedim. Tamam onu ben peşime takarım. Sen korkma. Baba pro sen korkma. Seni bir kere bile riske attığımı görür mü? Uh. Tamam nana yiyormuşuz. Dur lan şunu ateşe atak dur. Tüh. Ne oldu la biraz önce? Oğlum ne yapıyorsun manyak? Evet. E, dokuz on sen yatak yapmış mısın? Evet, iki tane yapmış hatta. Kral. M M biliyorum dedin ha. M M iki biliyorum. M M iki biliyorsun diyorum. Biliyor musun yani? M M iki o ne oğlum biliyorum. Kanka ne? Ne dedim ona ne? Kanka demişsin, ne dedim ona? Evet. <clears throat> Murder Mystery biliyor musun? Evet. Ama hatta ben onu sen yokken bir de yatılı kalıyorum lan oyunda. Murder Mystery biliyor musun diye sordun, evet. Tabii ki de biliyorum kral. Yani. Sonraki videoda ona girmeyi istiyorum. Ok dedim.
Ok dedik ona arkadaşlar. Yani oyunda epey bir oynuyorum hatta lan. Video bile çektim yani. Çok önceden çektim ama yani iki bin yirmi beşin kaç ay önce oldu, hatta bayağı bir ay oldu. Neyse. Ok dedin, okey. Ne dedin şimdi? Uzun ölürsek o zaman kapatacağım videoyu. Yok. İstersen tekrar başlarız. Kral. Yok istersen tekrar başlarız kral dedim. Oğlum ne ölüyorsun ya? <laughs> Tepki verdim, ben de tepki verdim, ondan sonra öldü vallahi bir bir olsun. Gelin lan buraya geri zekalılar. Gel lan o zaman. Tek attık. Neyse geldim, dur koç. Eşyalarını çalmayacağım. Ama bu bandajın borcunu bana ödemek zorundasın. Ta uzaktan gelsen hadi. Ne dedim bana? Bandajın var diyor. İstersen videonu çırağına gidelim. Ok diyor bana. Ok. Ha şöyle ben niye ok diyorum lan? Alıştık al. Neyse dur. Ha. Daha önce. Ki. Oğlum ya üf. Ne dedi? Videonu kapa. Tamam bekle dur kapatayım. Bekle. Ha tamam kapattım. Hadi arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Ne diyor? Bir de bitorici söyle. Ne? Bitorinci söyle dersin. Ama bitorinci ne? Ben ne dalga mı geçiyorum? Neyse, evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videomuz da bu kadardı. Kusura bakmayın takipçimizin isteği. Yani ama bak bu kral, bak bu, bu kral bak. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bu Baba Piro'yla da bir daha oynayacağız sizden. Hadi bay bay. Hadi bakalım.